Dil öğrenmemeniz için başka hiçbir sebep kalmıyor. Dil öğrenmek tamamen bundan ibaret. Başka hiçbir sırrı, başka hiçbir esprisi yok. Yapanla yapamayan adam arasında sadece bu 4 başlık var, bu 4 konu var. Bunlar yaptığınız zaman artık 2 tane dil, belki de belli mi olur? 3. 4. dilinizi öğrenirsiniz. Belki 5. dilinizi öğrenirsiniz. Ki bu tarz kanalları takip eden, kendini geliştirmek isteyen insanlarda bu potansiyel vardır dostlarım. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bu videoda sizlerle beraber İngilizce hakkında konuşacağız. Genel olarak İngilizce öğrenirken, daha doğrusu yabancı bir dil öğrenirken yapmanız gerekenler ve yapmamanız gerekenler. Özellikle yapmamanız gerekenlere biraz vurgu yapacağım. Çünkü ben de İngilizce öğrenirken yaptığım bazı hatalar vardı. Ve birçok insanın da eminim yapmış olduğu hatalar bunlar. Başlamadan önce arkadaşlar beğeni yapıp abone olduğunuzdan emin olun. Bunun için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu videoyu ilk defa izleyenler için birazcık kendimden bahsedeyim. Arkadaşlar 1,5 yıldan fazladır Amerika'da yaşıyorum. Ben İngilizceyi buraya gelmeden önce öğrendim. Uyguladığım bir reçete vardı. Yani herhangi bir kursa, kuruluşa, şahsa, özel derse vesaire para harcamadım. Tamamen ücretsiz kendi yapmış olduğum, uygulamış olduğum bir reçete. Bunu her türlü dediğim gibi herhangi bir yabancı dili öğrenirken yapabilirsiniz. Dostlarım, Türkiye'deyken üniversitede 2 kez Erasmus sınavını kazandım. Erasmus sınavına girenler bilir. Kendinizi kanıtlayabileceğiniz bir sınav. Yazılı, sözlü, dinleme olarak yapılan aşamalı bir sınav sistemi. Sınavda iyi puan alırsanız yurt dışında okuma hakkı kazanıyorsunuz. Bunun dışında katıldığım bir sürü uluslararası proje vardı dostlarım. Bu projelerde yurt dışından gelen insanlar vardı. Temsil ettiğimiz heyet, kurum, kuruluş kimse onları temsilen onların projelerini sunuyorduk. Tabii ki bunun büyük çoğunluğu Türkiye'de oluyordu ama yurt dışından bir sürü katılımcı oluyordu. Yani dostlarım, ben aslında İngilizce kendi kendine öğrenen biriyim. Anlatacaklarım da birçoğunuz belki biliyordur, belki uyguluyordur. Ama hatırlamakta fayda var. Bunun için de videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Dostlarım, yabancı bir dil öğrenirken insanların büyük çoğunluğunun yaptığı hata, benim de ilk başlarda yaptığım hata, yapamam, edemem kafasına girmek, yapamam, edemem diye düşünmek. Bu sizin öğrenmenize var ya şöyle set çeker. Sizin öğrenme kabiliyetinizi karartır. Bundan uzak durmanız lazım. Bir dili öğrenmek kimin 3 ayını alır, kiminin 6 ayını alır. Kimisi var burada hala sadece kendini anlatabilecek derecede İngilizce biliyor. Yani otur iki çift sohbet et desen sohbet edemeyecek seviyede, anlatabildim mi? Sadece kendini anlatabiliyor, derdini anlatabiliyor. Ama adam Amerikan vatandaşı. Keza İngiltere'de de var böyle tipler. Avrupa'nın belli kesimlerinde de var böyle tipler. Bunun en büyük sebeplerinden bahsediyorum dostlarım. Yapamam edemem diyorlar adamlar. Benden geçti diyorlar. Ben bu saatten sonra İngilizce mi öğreneceğim? Ya da ben bu saatten sonra bu dili öğrenip ne yapacağım diye düşünüyorlar. Anladın mı? Bu kafa yapısına büründüğün zaman Öğrenmeyi kesiyorsun. Dostlarım, ikinci başlık kendini başkasıyla kıyaslamak. Bu da en az birincisi kadar kötü. İnsanların yapmaması gereken bir hata. Yani ben Mahmut'tan iyiyim ya da Mahmut benden daha iyi. Bu Amerika'da yaşadığı için İngilizceyi hemen öğreniyor. Ben Türkiye'de olduğum için öğrenemiyorum ya da ben Azerbaycan'da olduğum için öğrenemem. Ya da bunun İngilizcesi iyi çünkü bu adam kursa gidip para harcıyor. Bu tarz yorumlardan uzak durmanız lazım. Üçüncüsü ise ara vermek. Dostlarım, ara vermek de sizin gelişiminizi durduracaktır. Bu yüzden devamlı yapmanız gerekiyor. Şimdi gelelim ben ne yaptım. Dostlarım, hangi seviyede olursanız olun, sizin olduğunuz seviyeden biraz daha sizi ileri taşıyacak. İster başlangıç olun, ister B1, B2 olun. Dostlarım, çeviri yapın. Oturun bir paragraf çevirin, bir haberler çevirin, ilgi alanınızla ilgili bir konuyu çevirin. Bilmediğiniz kelimeleri, kalıpları bir kenara ayırın. Bunları aralıklı bir şekilde ezberlemeye çalışın. Tabii ki insanın seviyesine göre uygulaması gereken reçete farklı, uygulaması gereken program farklı ama bahsedeceğim konular sizin bütün seviyelerde yapabileceğiniz, sizin bulunduğunuz seviyeden biraz daha ileri sizi taşıyacak konular, başlıklar olacak. Dediğim gibi birincisi çeviri yapmanız. Dostlarım, çeviri yaparken kilit nokta paragrafın %90'ını da bilmiyor olabilirsiniz. Önemli değil. Paragrafın %90'ını da biliyor olabilirsiniz. Bu da önemli değil. Bilmediğiniz kelimeleri abi kenara yazacaksınız. Sonra o kelimeleri bir yerden duymanız lazım. O kelimeleri bir yerden görmeniz lazım. Açın YouTube videoları izleyin. Bunu yaparken de devamlılık açısından sevdiğiniz kanallara, ilgi duyduğunuz konuları açıp izleyin. Mesela ilgi alanınız spor mu abi? Sporla ilgili birkaç tane kanal açıp takip edeceksin. Bunu yaparken hem eğleneceksin, hem ilgi alanın, hem de devamlılığını sağlar. Anlatabildim mi? Birkaç tane kanal var. Aşağı bırakırım, takip edersiniz. İsterseniz tabii. Takip ettim, benim birkaç tane İngilizce kanal vardı. Bunları da aşağı bırakacağım. Yararlı olacağını düşünüyorum. Bu sayede dostlarım öğrenmiş olduğunuz kelimeleri, kalıpları bizatihi duyup göreceksiniz. Bu sizin o öğrenmiş olduğunuz, ezberlemiş olduğunuz kelimeleri, kalıpları kafanıza daha iyi yerleşmesini, oturmasını sağlar. Geldik üçüncü adıma. Üçüncü adım dostlarım o kelimeleri, kalıpları kullanmak. Bunun için yabancı arkadaşlar edinmeniz lazım. Çeşitli sosyal mecraları kullanabilirsiniz. Bir sürü paralı parasız uygulamalar var. Bunları indirip ben azar bile kullanıyordum. Hani eğlence olsun diye, yanlış anlamayın. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yabancı insanlarla konuşmaya başladığınız zaman yabancı bir dilde şöyle bir kendinize bakıyorsunuz. Wow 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 oluyorsunuz. Kendinizi böyle iyi hissediyorsunuz. Bu ben miyim falan diyorsunuz. Anlatabildim mi? Ya bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de beyin kendini bir şey başarmış gibi hissediyor ki gerçekten de başarıyor. Basıyor abi dopamini, basıyor dopamini. Sizi daha iyi hissettiriyor. Bunun zaten zevkini bir almaya başladığınız zaman dostlarım, bir de çevrenizde birkaç arkadaşınız sizi överse bum!
Enerji patlaması yaşıyorsunuz. Ve geldik en önemlisine dostlarım. En önemlisi ise bunu devamlı yapmanız lazım. Sürekli yapmanız lazım. Bunu yapabilmeniz için benim yaptığım yöntemi size söyleyeyim. Kendime mesela 3 ay veriyorum veya kendime 6 ay veriyorum. 6 ay boyunca yapmam gereken ne varsa bir bir yapıyorum. Dostlarım şöyle bir hayal edin. İyi bir fizik yapmak istiyorsunuz, tamam mı? Yağlısınız mesela, kilo vermek istiyorsunuz ya da zayıfsınız, kilo almak istiyorsunuz. Cime gidiyorsunuz abi. Bunu herkes biliyordur. Cime adam akıllı 5-6 ayını devamlı bir şekilde harcamayan hiçbir insan istediği fiziği en azından altyapısını sağlayamaz. Doğru mu? Bu değişmez bir kural. Bu videoyu izleyen insanların %99'u yapmıştır illaki. Cime gitmiştir. Nereden de biliyorum? Abi kendini geliştirmek isteyen insan gelir bu tarz videoları izler. Kendini geliştirmek isteyen adam da illaki cime gitmiştir. Orada bir antrenman yapmıştır. Kendini bir denemiştir yani. Oradan da gördüğünüz üzere dostlarım, disiplinli bir şekilde bir süre harcamadığınız zaman o istediğiniz fiziği elde edemezsiniz. Tıpkı bunun gibi de herhangi bir dili öğrenmek istediğiniz zaman dostlarım belli bir süre harcamanız lazım. O süreyi maalesef harcamadığınız zaman dostlarım gelişim yapmanız çok çok zordur. Ha sonra ne olur? Yapamazsınız. Sonra moraliniz bozulur, bırakırsınız. Ondan sonra Mahmut gider 3-4 dil öğrenir. Sonra siz onu izlemekle kalırsınız. Onu takip etmekle kalırsınız. Bunu tabii ki kimse istemez. Yani Mahmut yapıyorsa siz alasını yaparsınız. Sadece dediğim gibi paragraf yapacaksınız. Bilmediğiniz kelimeleri ezberleyeceksiniz. Daha sonra bunları bir yerde görmeniz, duymanız lazım. Videolar izleyeceksiniz. Daha sonra bunları kullanmanız lazım. Daha kalıcı olsun diye. Gidip arkadaş edineceksiniz, yabancı turist veya programlar indireceksiniz. 4 de bunu devamlı bir şekilde yapacaksınız. Dil öğrenmemeniz için başka hiçbir sebep kalmıyor. Dil öğrenmek tamamen bundan ibaret. Başka hiçbir sırrı, başka hiçbir esprisi yok. Yapanla yapamayan arasında sadece bu 4 başlık var, bu 4 konu var. Bunu da yaptığınız zaman dostlarım 2 tane dil belki de belli mi olur? 3. 4. dilinizi öğrenirsiniz. Belki 5. dilinizi öğrenirsiniz. Ki bu tarz kanalları takip eden, kendini geliştirmek isteyen insanlarda bu potansiyel vardır dostlarım. Ben de bir yandan İspanyolca öğrenmeye başlıyorum. İngilizcem çok iyi olduğu için mi? Hayır. Çünkü burada çok fazla İspanyol var dostlarım. Bu yüzden İspanyolcayı da bir miktar öğrenmekte fayda var. Ki birçok ülkede İspanyolca konuşuyor. Daha sonra belli mi olur? Fransızca, Rusça diye gider. Tabii ki bunları yaparken de 4 tane başlığı her öğrenmek istediğim dilde yapıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tschüss.